Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Traffic Racer oynayacağız. Neden bunu oynayacağız? Çünkü bu dünyanın en eşsiz ve en güzel oyunu. Olmayabilir. Ama yani eskiden zevk alıyorduk. Ondan sonra bugün aslında sizlerle World of Warships'te Battle Prime oynayacaktık da. Şimdi ne oldu? Battle Prime'ı açtım, videoyu da açtım, kastı. Ondan sonra videoyu kapatmak zorunda kaldım. Bir de karşıma cidden oyuncular denk geldi. Bir de kalmadım mı 2'ye 1? Kaldım. Ben onlara yenildim. Çünkü bir de şey, neyse bir de şey demeyelim. Ben onlara yenildim. Sonra tekrar Battle Prime'de video çekecektim. Ha dedim ilk açıldığından video böyle olur. Olur böyle şeyler dedim. Ama sonra düşündüm, dedim ki bu oyun son zamanlarda gittikçe salaklaştı. Normalde kasmıyor mesela. Video çekiyorum. O videoda da kasmıyor. Videoyu çekiyorum. Videoyu bitiriyorum. Galeriden izliyorum. Yok. Video kasıyor. Ses kayması oluyor. Hem kasıyor hem ses kayması oluyor. Neyse onun için dedim hiç uğraşmayayım. Zaten tekrar kasarsa tekrar oynamak zorunda kalacağım. Şu sırada hiç sarmıyor. Hep aynı oyun. Bir de genelde tek başınıza oynuyorsunuz. Cidden tek başınıza oynuyorsunuz. Karşıya 2-3 kişi geliyor. Size de 2 tane adam atıyor. Adama bir bakıyorsun 2-12 gitmiş. Bota bakıyorsun kaça kaç gitmiş. 4'e 8 falan gitmiş. Veya 4'e 6 gitmiş. Veya 4'e 4 gitmiş yani. Botlar bile bazen çoğu oyuncudan şey oluyor. Şu an Android'de olanları atıyor diye biliyorum ama yani büyük ihtimalle onları attığı için millet de sinirleniyor. Oyuna girmiyor. Haklılar. Bir şey diyemem ama benim de skorumu alt üst ediyorlar. O yüzden oyun bu açıdan çok sıkıcı. Eskiden bir de pazar günleri kutu veriyordu. Onu da vermiyor şimdi. Hep aynı kıyafetlerden sıkıldım. Öyle. O yüzden Traffic Racer oynayacağız. Çok güzel bir oyun olmasa da arada böyle açıp oynamak. Ama çok arada böyle her gün her gün değil. Hatta ayda bir falan. Ayda bir çok oldu ama. Bu arada bu... Ha neyse bu şey adam olanı çok biliyor yani. Önemli olan ben değil miyim arkadaşlar? Muhabbet akıcı olsun yeter. Ben size güzel bir 5-6 dakika çıkarmaya hazırlanıyorum. Yani hazırlanıyorum dedim. Videonun sonuna kadar ben kendimi nasıl geliştirebilirim diye şey yapıyorum. Bu arada şimdi eskiden bu oyun ilk çıktığı zamanlar YouTube'da uf böyle makas tarzı da yok falan filan tarzı şeyler oluyordu. Neyler oluyordu? Videolar oluyordu.
Ben de hiç böyle makaslı kombodur mombodur beklemeyin. Normalde zor yapıyorum ama normalde yapıyorum. Videoda konuşurken falan çok zor yani. Bayağı zor. Çekmeden bilemezsiniz. Çekmeyen anlayamaz. Bir de bu oyunun çok güzel bir yanı var. Tek elle oynanabilir olması. Nasıl tek elle oynanabilir? Yani şu an... Ha, hemen yapayım dur. Bak, dünyanın en güzel özelliği. Bir oyunun en önemli özelliği. Ha. Hızlanma. Otomatik. Çat teker. Şu an sağ elimi kullanmıyorum. Ölebiliriz. Bak ölmedik. Abi tek elle oynayabiliyorsun ama ben çok alışık olmadığım için iki elle. Ha tamam. Hızlanmıyor. Ben şöyle yapıyorum. Neden yağmurlaştım böyle? Rahat rahat takılalım. Hiç kaza yapmayalım. Hızlanmayalım falan filan. Bunun için böyle yaptım. Bu videonun başlığı şu an geldi aklıma. Nefese head falan olabilir veya Forza Horizon 4 Horizon tamam. En çok siz biliyorsunuz. Horizon 4 olabilir. O yüzden küfretmeyin. Neden küfretmeyin? Neden ben böyle bir şey yapıyorum? Çünkü kanala insanlar gelsin diye. Kanala insanlar geldikten sonra ben bayağı dürüst olurum. Şimdi de yalan söylemiyorum da belki diyorum, belki de olmaz. Ama öyle olursa falan küfretmeyin. Forza oynayacak gücüm olsa zaten ben bunu emin olun oynamam. Forza oynayacak bilgisayar olsa Forza alacak para yok. Yani her şey çok pahalı. Siz benim kitlemi büyütün, ben ileride başka şeylere hani değdiririm. Hani bazı şeyleri. Şu an çok az ünlü insan bazılarına değdiriyor ama ben ileride emin olun bayağı bir şeyini yapacağım. Böyle bir kitlem mitlem olursa uzun uzun tartışırız. Ben şey videoları çekmeyi çok istiyorum. Ne videoları çekmeyi çok istiyorum? Eleştiri olsun. Böyle fikrimi benimseyeyim. Yani fikrimi söyleyeyim. Merak edenler illaki olur. Bu çocuk şu konuda ne düşünüyor falan filan diye. Bir de başka ne oynayabiliriz? Paşa Fencer oynayayım mı? O da tek elle oynanıyor. Şaka ama sponsor falan olursa aslında oynarım ya. Bu arada Paşa Fencer ne kötü reklamı var ya. O tarz oyunlar zaten kötü de. Paşa Fencer'ın reklamı daha kötü. Oha be. Ulan bu videoda böyle bir reklam olacağı hiç aklıma gelmezdi değil mi? Neyse hadi. Böyle iki dakika daha konuşayım. Ondan sonra şey yapın. Kapatır gidersiniz. Ses yok abi şu an. Neyse. Paşa Fencer tarzı oyunların reklam özelliği çok saçma. Yani Ben o reklama bakıp o oyunu indiren gerçekten aklımdan şüphe ederim. Yani oyunla ilgili hiçbir şey yok. Çok saçma. Zaten mobilde dikey o tarz bir oyun ne kadar güzel olabilir. Mobilde oyun oynanmaz ya. Eğer imkanınız varsa oynamayın yani mobilde. Ciddiyim. Sinir bozucu. Bilgisayarda oynayın. Nasıl boş? Güzel boş. Vallahi. Resmen susadıysanız su için der gibi oldum. Öyle. PUBG oynayabilirim ama. Geçen LoL indirdim. LoL. Wild Rift mi? Wild Rift. Ben böyle şeyleri bazen diyemiyorum. Dilim dönmüyor. Onu indirdim. Onu çekmeyi düşündüm ama yok, onu çekemem. O çok zor oyun ya. Millet onu nasıl şey yapıyor öyle? Hem çok zor hem sıkıcı. Ya uzun ya. Bilmiyorum, ben anlamadım veya Pay to win olsa yani şimdi birisinden hesap al. Öyle. Yani şu an oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın. Paşa Fence'e de böyle dalga geçeriz belki. Onu da oynamamı istiyorsanız yazın. Şey yaparız. Yoksa otur oyunları oynamayın, oynatmayın hatta ya. Ama neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda içimde kalan çok şükür bir şey olmadı. Buradan bu oyunun yetkilisine de sesleniyorum. Bu oyun çok pahalı. Yani aptal bir pahalılığı var. Reklam gösterme. Şu 1 milyon o 5 dakikalık oyunda falan anca 5000 kazanıyorsunuz. Çok saçma değil mi sizce de? Bence saçma çünkü de. Yapımcı sana diyorum alo. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda bir şey söyleyecektim de unuttum. Şeyse az sonra tekrar çekerim. Sırf onun için çekerim. Yine de çekerim.